Merhaba, bir Ankara sayfasından daha merhaba. Ankara'da hem siyasette hem ekonomide önemli gelişmeler yaşanıyor. Yalnız bu bantı geç çektik çünkü hafta sonunda Sagalassos toplantıları vardı. İktisatçılar enflasyonu tartışıyordu, oradaydık. Bütün bunlardan haber vermek amacım olacak ve bunların birbiriyle ilişkisini de yapmaya çalışacağım. Ankara'da ne oldu? Tolga Şardan'ın tutuklanması vardı siyasi olarak ve önemli bir gelişmeydi. Çünkü aynı zamanda devlet içinde ya da parti içindeki bir çekişmenin de bir uzantısı olarak ortaya çıktığı söylendi. Enflasyon açıklamasından sonra enflasyon raporu geldi. Uzun zamandır bekliyordu. Bununla ilgili bizim tahminlerimiz vardı. Hemen enflasyon toplantısından önce ek bir sıkılaştırma, örtük bir sıkılaştırma kararı verdi Merkez Bankası. Zorunlu karşılıkları arttırdı. Piyasadan önemli miktarda para çekti ve mevduat faizlerinin daha yukarı gitmesi için önlemler aldı. Merkez enflasyon raporu sertti. Özet olarak söyleyecek olursak piyasadaki algısı şöyle oldu. Sıkı durmaya devam edecek Merkez Bankası. Büyümeden gerekirse fedakarlık yaparak bunu yapacak. Dolayısıyla Kasım'da 2,5 puanlık bir faiz artışı zaten bekleniyordu. Bu rapordan sonra sanki Aralık'ta da bir 2,5 puan daha gelecek gibi gözüküyor baktığımız zaman. Seçim vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde önemli bir seçimdi. Beklentilerin tersine yönetim değişti. Değişimciler kazandı. Bununla birlikte siyasette yeni gelişmeler olacak mı? Ekonomiyi nasıl etkileyecek? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bu arada biraz önceki başlık altına yabancıları çekmek için hazine tahvil faizlerinin yükseleceğini, bunu tercih ettiğini söylemiştik ve bu yolda ilerliyor ve bir an önce rezervleri güçlendirmeye çalışıyor ekonomi yönetimi. Çünkü enflasyonda bir düşüş görüldü. Ekim ayında enflasyon, yani fiyat artışlarında daha düşük rakam göründü. Bunu devam ettirmek istiyorlar. Bunun da en büyük nedeni kuru tutmuş olmaları son 2-3 aydır. Aylık %2,5'luk bir bantta tutmuş olmaları ve bunu tutturmak için, devam ettirmek için rezerve ihtiyaçları var ve bir an önce yabancıyla buluşmak istiyor ekonomi yönetimi. Sagalassos toplantıları vardı. Güncel şeyler daha çok tartışılmadı. Genel trendler hem dünyada hem bizde, tarihsel geçmiş, Neden enflasyon oluyor? Nasıl önlenebilir gibi şeyler tartışıldı. Biraz daha detaya gireceğim. Ama buradan çıkardığım özet olarak sonuç şu. İktisatçılar, bu konuda uzman iktisatçılar çok iyimser değil. Bir kere siyasi yapı enflasyonla mücadeleyi önlüyor. Reel ücretler, enflasyonun yükü enflasyon sürecinde belki bir miktar artıyor ama sonunda fatura, yüksek enflasyonun faturası yine çalışanlara, ücretlere ve sabit ve dar gelirliye yapıyor. Buradaki siyasi yapı, mevcut siyasi yapı, Kamil Hoca'nın, Yılmaz'ın deyimiyle de siyasi elitler, partilerden bağımsız olarak ve 12 Eylül rejimiyle getirilen toplumsal taleplerin önlenmesi enflasyonun yükünün sürekli buraya çıkmasına neden oluyor. Ve buraya çıktıkça da siyasetçiler o ya da bu yüksek enflasyonla çok fazla dert etmiyorlar. Seçim dönemlerinde hatırlıyorlar ve bu devam edecek gibi gözüküyor. Bir başka not, %30'a inse bile enflasyonun, bunun tek haneye, yani gerçek dezenflasyon için siyasi bir irade olmadığı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte bu iradenin zaten tümüyle zayıflatıldığı da iktisatçılar tarafından biliniyor ve siyasi bir olay olduğu enflasyonun tekrarlandı. Çok yararlıydı. Profesör Öner Günçaldı Hoca'nın İstanbul Teknik Üniversitesi Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin düzenlediği, her yıl düzenlediği bir şey. Ben ilk defa katıldım ama çok yararlıydı. Şimdi enflasyon raporuna gelecek olursak Merkez Bankası'nın şahin bir tutumda olduğunu görüyoruz açıkçası. Biz diyorduk ki 2 puan civarında anca artış yapabilir, daha fazlasını yapamaz. 2004 yıl sonu enflasyon hedefinde tahminlerimize yakın bir şey yaptılar. 33'ten 36'ya çıkardılar. Bu çok daha yüksek. Piyasada 44-45'lik beklentiler vardı. Bunun içinde 40'ın üzerine çıkar mı diyenler vardı. Ama Merkez Bankası kararlı olduğunu göstermek için bunu yapamazdı zaten ve yapmadı. Bantı biraz genişletti. Özet olarak bakıldığımızda bantın üst tarafında 40'a doğru 2024 sonunda enflasyonu indirmeye çalışacak. Bunun için beklentiler önemli. Buna çok önem veriyor. Ekim ayı enflasyon rakamı düşük geldi, beklentilerin de altında geldi. Kasım'da da böyle gelmesi bekleniyor. Özet olarak iktisatçılar birkaç ay sonra kurların %2,5 aylık olarak gitmesi, belki yılbaşından sonra bunun 2'ye çekilmesi kur artışlarının, bu enflasyon piyasadaki beklentilerle Merkez Bankası hedefini birbirine yakınsamasına imkan sağlayabileceğini söylüyorlar. Yani Çok umutsuz değiller. 40'a doğru 40 civarında birbirine yakınsayan bir şey olabilir diyorlar. Ama burada seçim ekonomisi çok önemli. Burada Mayıs seçimlerinden önce kredilerle gevşetme vardı biliyorsunuz. Ama şu anda ekonomi yönetiminin uyguladığı biraz daha farklı. Faizle sıkıştır, krediyle gevşet politikasıyla gidecekler. Dolayısıyla Mayıs seçimlerinden önceki kadar büyük bir seçim ekonomisi beklenmiyor. Yılbaşından sonra zaten bütçe imkanları da giderek sıkıntılı hale gelecek diye bekleniyor. O yüzden buna çok imkan olmayacağı söyleniyor. Şimdi CHP'nin yeni yönetimiyle seçimler nedeniyle sıkışacak olan hükümet seçim ekonomisinin dozunu arttırır mı? Bunu önümüzdeki günlerde görmeye başlayacağız sanıyorum. Aralık, Ocak gibi asıl anketlerle birlikte, seçimlerle birlikte bu işler olmaya başlayacak gibi görünüyor. Yani 45'lik piyasa beklentisi biraz daha aşağı gelir 2024 yıl sonu için diye bekleniyor. 2,5 puanlık faiz artışı biraz önce söyledim. Zaten Kasım'da bekleniyordu. Merkez Bankası'nın şahin tutumu nedeniyle artık Aralık'ta da olabileceği söyleniyor. Ama burada başka bir tartışma var. İç talep konusunda özellikle Merkez Bankası'nın piyasadan daha şahin olduğunu görüyoruz. Yani Merkez Bankası Başkanı ancak bir aylık bir iç talepte duraklama görüyoruz. Bunun daha görmek gerektiğini söyledi. Bu da faiz artışlarının fazla olacağını gösteriyor açıkçası. Burada piyasadan bile daha sert bir tutum içerisinde. Aslında Merkez Bankası bu raporla bize gösterdi ki biraz tedirgin. Hedeflerini yerine getirme konusunda mevcut gelişmelerin Merkez Bankası'nı korkuttuğunu düşünüyoruz. Hem de seçim öncesinde bu kadar şahin görünmesi hem tabii beklentileri yönetmek için yapılan bir şey, sıkı duruyor algısını yüksek tutmak için yapılan bir şey ama belli ki satır aralarında ve raporda da gördük ki mesela ne gördük? Hakan Kara'nın hocanın tahminiyle çıktı açığı tablosundan çıkardığı sonuç 2024 yılının tümünde %2'lik bir büyüme öngörülüyor Merkez Bankası tarafından. Başkan Gaye Erkan'a sorulduğunda da bu tür hedefler konusunda hükümetin farklı, Merkez Bankası'nın farklı olabileceğini söyledi. Bu bir anlamda da piyasada daha önce yapılan ödünleşme tartışmasının enflasyonla mücadele ve büyüme arasındaki ödünleşme tartışmasına da bir cevap gibi oldu aslında. Bu algıyı da, buradaki gevşek davranacağı algısını da yıkmaya çalıştıklarını gördük. Zaten iktisatçıların baktığı enflasyon raporundan 2024'ün yıl başından itibaren bir duraklama ekonomik büyümede öngörüldüğü ve bunun 1,5 yıllık sürecek bir süreç alacağı söyleniyor. Böyle bir tahmin Merkez Bankası'nın ortaya çıkıyor. Bu da daha sert gözükmesine neden oluyor. Sert algısının altında yatan bir başka neden de enflasyon raporunun açıklanacağı günün gecesinde bir gece önce yeni sıkılaştırma, ek sıkılaştırma kararlarının açıklanması, ciddi miktarda zorunlu karşılıkla piyasadan para çekilmesi, Merkez Bankası'nın sürekli borçlu durumda olduğu piyasa durumun değiştirilmesi, mevduat faizlerinin daha da artması için hem zorunlu karşılık hem de tahvil düzenlemesi yapılması ve bankaların mevduat faizlerinin daha yukarıda oluşmasını sağlaması. Bütün bunlar ek sıkılaştırma. Bunun üzerine gelip bir de enflasyon raporunda yine %2'lik 2024 büyümesi sonucu çıkaran tablolar bayağı bir şahin tutum içerisinde olduğunu gösteriyor. Tabii bu durumda hep aynı tartışma gündeme geliyor. Siyasi yönetim seçim döneminde buna ne kadar razı olacak? Şu anda ses çıkmıyor gibi ama bundan sonra ne olur? O bilinmez. Bir başka şey teknik olarak iktisatçıların söylediği, iç talep başkanın söylediğinden daha keskin daralıyor olabilir. 2,5, 2,5, 5 puan daha yıl sonuna kadar yapılırsa yüksek bir rakama çıkılmış olabilir. Burada da durumu düzeltmek için, yani yeniden bir şey yapabilmek için, harekete geçirebilmek için faiz indirimi gereken noktalara gelinebilir ama o zaman da faiz indiriminin arttırımından daha zor olacağı ve algıyı çok bozacağı söyleniyor. Böyle bir noktaya gelme tehlikesine de dikkat çekiliyor yani. Ama belli ki biraz önce de söyledik, faizle sıkılaştıracaklar, krediyle gevşetecekler. Banka kredileri değil, Merkez Bankası kredileriyle gevşetecekler. Reskont kredilerinde kıpırdanma olduğunu söylüyorduk. Yatak kredilerinde de artışlar başladı. Yatırım teşvik için Merkez Bankası'nın verdiği ucuz krediler, KOSGEB kredileri gündeme gelecek. Kamu bankalarını yine devreye sokabilirler. Bu seçim öncesi havaya bağlı olarak yine. Bütün bunlarla da daralan piyasayı bir miktar gevşetmeye çalışacaklar. Görünen o. Dediğimiz gibi çıktı açığı var, ek sıkılaşma var Merkez Bankası'nda. İç talep konusu var baktığımız zaman. Bütün bunlar önümüzdeki dönemin konuları olacak. Sagalassos toplantılarına gelecek olursak burada daha çok mesela Seyfettin Hoca'nın, Gürsel Hoca'nın Türkiye'de ani ve sert enflasyon şoklarının reel ücretler üzerinde etkileri tartışması vardı. Ücretlerin böyle dönemlerde yükseldiği, yine önemli artışlar yapıldığı ama bundan sonrasının çok zor olduğu, zaten bütün iktisatçıların üzerinde durduğu bir şey. Çünkü yine faturanın ücretlere üzerinden çıkacağı konusunda herkes hemfikir. Hakan Karahoca'nın pandemi sonrası para politikası ve enflasyon sunumu vardı. Diğer yüksek enflasyonlu ülkelerde niye hiperenflasyon oldu, niye bizde olmadı ve bunun etkisi nedir enflasyonla mücadeleye? Bütün onlar tartışıldı. Hakan Hoca'nın söylediği bir şey var. Yani enflasyonla mücadele için bir niyet gerekiyor özet olarak, bir de kabiliyet. Kabiliyet var ama siyasi olarak niyetin gözükmediği söyleniyor. Fatih Hoca da, Fatih Özatay da benzer bir şeyde Türkiye enflasyonla mücadele neden bu kadar zor diye bir sunum yaptı. Onun da özetle söylediği şey siyasi ve toplumsal talebin enflasyonla mücadele için yeterince olmadığı. Çünkü özel sektörün bu enflasyon yükünü bir şekilde üstünden attığını, bunun siyasiler üzerindeki baskının yeterince olmamasına neden olduğunu ve yıllardır bunu yaşandığını söyledi ve bundan sonrası için de çok fazla umut olmadığını söyledi. Hakan Kara Hoca'nın söylediği %20-30'lara inebilir, özel sohbetlerde de bunu daha fazla açtık. 20-30'lara inebilir ama şu andaki siyasi irade hiçbir şekilde tek haneye indirecek gibi durmuyor. Niye durmuyor? Merkez Bankası Başkan bağımsızlığı dahil olmak üzere bu idari sistemle ilgili olarak bütün herkesin söylediği enflasyonla mücadelenin araçları da yok. Niyet de yok, araçları da buna göre oluşturulamıyor ve tek haneye indirecek bir durum gözükmüyor. O yüzden de güncel konulara hiç girilmedi, enflasyon raporuna falan fazlaca girilmedi ama herkesin ekonomi yönetiminin işinin göründüğünden daha zor olduğu konusunda hemfikir olduğunu da söyleyebiliriz. Kamil Yılmaz Hoca, Türkiye'de enflasyon siyasi bir olgudur başlıklı bir sunum yaptı. Açıkçası Ege Yazgan Hoca da Türkiye'nin son enflasyonu, göreceli fiyatlar üzerine bir sunum yaptı. Bu Menemen Endeksi tartışıldı. Bu arada İstanbul rezervasyon ücretleriyle ilgili Bahçeşehir Üniversitesi'nin yaptığı araştırmanın detayları da tartışıldı bu süre içerisinde. Kamil Yılmaz Hoca'nın söylediği de partilerden bağımsız olarak siyasi elitlerin bu işe girmesi, siyasi elitlerin enflasyonla mücadele konusunda bir motivasyonun olmaması, hatta bundan yararlanıldığı, tabii ki sermaye ilişkileri çerçevesinde bundan yararlanıldığı, 12 Eylül rejimiyle getirilen sistemin toplumsal taleplerin siyasete yansımasını olumsuz etkilediği, daha doğrusu bunu durdurduğu, Güçlü sendikalar olmadan, güçlü toplumsal tepkiler olmadan enflasyonla mücadelenin olamayacağı. Çünkü enflasyonla mücadelenin yükünün sürekli ücretli ve dar ve sabit gelirliye yüklendiği ve bunların sesinin siyasete yansımadığı bir şekilde bütün politikacıların seçim dönemleri bir parmak balla yüksek enflasyonu sürdürmeye devam ettikleri. Bütün bunlar önemli şeylerdi. Enflasyonu anlama açısından da önemli şeylerdi. Bu arada CHP'de kurultay oldu. Özgür Özel değişimcilerin adayı kazandı. Ekrem İmamoğlu tabii ki başrolde ve bundan sonrası için nasıl bir yol izleneceği ortaya çıkacak. Parti meclisi henüz belirlenmemişti ben bu bantı çekerken. Ama siyasi elitler, Kamil Hoca'nın siyasi elitler dediği şeyin içerisinde zaten Kamil Hoca siyasi partiler yasası tek başına yetmez ama baştan değiştirilmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü bu yapının, bu siyasi elitlerin, bu işte siyasi partiler yasasında yazılı kısıtlar nedeniyle bu kadar rahat hala toplumsal taleplere kulak tıkayabildiklerini söylüyor. Bütün bunlardan ortaya çıkan CHP'de siyasi elitlerin tavrı değişecek mi, değişmeyecek mi? Toplumsal talepler yansıyacak mı, yansımayacak mı? Görünen tablo sistem değişmedikten sonra bunun zor olacağı ve koltuklarda gördük ki koltuklara kazananların bu koltuğu kaybetmemek için, bu ayrıcalıkları kaybetmemek için sonuna kadar savaşacakları ve siyasete ilk girdiği tarihlerle sonradan koltuk sahibi olanların geldikleri nokta arasında büyük farklar, büyük tavır değişiklikleri olduğu da zaten uzun yıllar Ankara deneyiminden gördüğümüz bir şey. Bundan önce Tolga Şardan tutuklamasıyla başlayan bir siyasi süreç vardı. Tabii ki AKP çevrelerinde, başka çevrelerde konuşulduğunda da bunun bir yönetimde iktidarın koalisyon kurduğu gruplarla olan bağlantısına bağlı olarak aynı zamanda devlet imkanlarının kullanılmasına da dayalı olarak bir menfaat çatışması olması ihtimalinin çok yüksek olduğu söyleniyor. Yani şimdiye kadar nemalanan bazı kesimlerin nemasının kesilmesi ve bunun yargı ve emniyet üzerinden bir şeye girilmesi, olan da gazeteciler, bir de gerçek Tolga Şardan gibi gerçek gazetecilere oluyor bu tepişmede. Ama bir şeyi unutmamak lazım. Benim bu yaklaşık 40 yıllık deneyimimden ekonomide küçülme başladığı zaman bu tür kavgaların hep başladığına şahit olduk. Bütün büyük olaylarda yargının ve emniyet güçlerinin de içine girdiği iş adamı, siyasetçi, bürokrat ilişkisinin durgunluğa girildiğinde, ekonomik durgunluğa girilmeye başladığında Yani pastanın küçülmeye başladığı dönemlerde bu patırtıların ortaya çıktığını görürüz. Çok fazla şey değişir mi? Bazen değişti, bazen değişmedi. Ama bu bir şekilde bütün bu ekonomik gelişmeler, enflasyon, CHP seçimleri, tutuklamalar hepsinin birbiriyle ilintili olduğunu göstermesi açısından da bunu söylüyorum. Pasta küçülmeye başladığında bu tür kavgalar kızışır. Öyle bir dönem daha yaşıyoruz. Belki devlet yönetiminde grupların birbiriyle çekişmesi, belki iktidar partisi içindeki çekişmeleri, ama her halükarda bütün bunların ortaya çıkmasının nedeni kurulan suni dengenin devletle bu iş adamı, siyasetçi, bürokrat arasında kurulan ittifakların ve bu suni dengenin ekonomi küçülmeye başladığında bu patırtının su yüzüne çıkmasına hep şahit olduk. Bunu unutmamak gerekiyor. Belki böyle yorumlamak, bu açıdan bakmak bir sürü şeyi daha açıklayıcı olabilir diye düşünüyorum. Bu tabii ki önümüzdeki dönem ekonomik gelişmeleri de etkileyecek. Pastanın küçülmesi çünkü küçülmeye başladı. %2'lik büyümeye pandemi döneminde 2001'de bile %2'nin altına inmedi ekonomi büyüme. Bu büyüme daraldıkça, yani enflasyonla ciddi mücadele edilecekse daralmak zorunda. Bunun faturasının kime yükleneceği çok önemli olacak. Yine dar ve sabit gelirliye bir fatura çıkması kaçınılmaz olacak. Ama hakim gruplar içerisinde de bir tepişme belli ki yaşanacak. Umarım geniş toplumsal kesimlerin lehine sonuçlanır bu kavga. Çok umutlu muyuz dersek çok umutlu şahsen ben değilim ama umarım bu noktaya evrilir diye düşünüyorum. Bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.